Binlerce yıldır gölgelerde saklanan bir sır var. Osmanlı'nın kayıp hazinelerinden biri, kimse bu haritanın peşinden gidemedi. Peki, bu harita gerçekten var mı, yoksa sadece bir efsane mi? Bu videoda Osmanlı döneminde kaybolan hazinelerin izini süreceğiz. Haritada gösterilen noktalar, gizli belgeler ve tarih boyunca kaybolmuş eserler. Hepsi gizemini koruyor ve bugüne kadar çözülmedi. Osmanlı İmparatorluğu'nun en zengin ve güçlü dönemlerinde sadece sarayları süsleyen hazineler değil, aynı zamanda stratejik olarak saklanan gizli hazineler de vardı. Bu hazineler, devletin gücünü ve zenginliğini sembolize etmekle kalmaz, aynı zamanda düşmanlara karşı bir güvenlik aracı olarak da kullanılırdı. Rivayetlere göre, bazı hazineler o kadar gizliydi ki, sadece padişah ve birkaç güvenilir adamın bilgisi dahilindeydi. on yedinci yüzyılın sonlarına doğru Osmanlı topraklarında bazı haritaların kaybolduğu söylentileri başladı. Bu haritalar, bazı hazinelerin yerini gösteriyordu. Ancak haritalar yalnızca çizim değil, aynı zamanda semboller, koordinatlar ve dönemin astronomik bilgilerini içeriyordu. Dolayısıyla yanlış ellerde çözülemez ve hazinenin yerini bulmak imkansız hale geliyordu. Tarihçiler ve araştırmacılar, bu haritaların varlığını farklı belgelerle doğruluyor. İstanbul'daki arşivlerde bulunan bir belgede, padişahın emriyle bazı hazinelerin özel işaretlerle saklandığı yazıyor. Belgeler, hazinelerin sadece güvenilen kişiler tarafından bulunabileceğini ve sembolleri çözmenin bir tür sınav gibi olduğunu ortaya koyuyor. Köylerde dolaşan rivayetler de dikkat çekici. Sakarya civarındaki küçük bir köyde yaşayan yaşlı bir adam, çocukken gizemli bir harita görmüş ve bazı sembolleri anlamaya çalışmış. Haritadaki işaretler köyün çevresindeki dağlara denk geliyordu. Yapılan kazılarda bazı tuhaf taş yapılar ve eski Osmanlı eşyaları bulundu. Ne var ki, hazinenin tam yeri hiçbir zaman açıklığa kavuşmadı. Diğer belgeler, Osmanlı Sarayı'nda saklanan hazinelerin sadece maddi değer taşımadığını da gösteriyor. Bu hazineler, aynı zamanda padişahın güvenliğini sağlamak ve devlet sırlarını korumak için seçilmiş mekanlarda saklanıyordu. Dolayısıyla her hazine, hem tarihi bir değer hem de stratejik bir sır taşıyordu. Osmanlı kayıp hazine haritası, sadece bir çizimden ibaret değildi. Her nokta, her sembol ayrı bir ipucu taşıyordu. Haritada, bazı köyler ve dağlık bölgeler özel işaretlerle gösterilmişti. Bu işaretler, dönemin astronomik bilgileri ve güneşin belli açılara geldiği zamanlarda ortaya çıkan gölge uzunlukları ile okunabiliyordu. Örneğin, haritada küçük bir yıldız sembolü, sadece yılın belirli bir ayında, güneş ışığının düşme açısına göre gerçek konumunu gösteriyordu.
Bir başka işaret ise Osmanlı padişahlarının kullandığı özel mühürlerden alınmıştı ve sadece doğru mühür kombinasyonu ile hazinenin gizli kapıları açılabilirdi. Köylerde dolaşan efsanelere göre bazı hazineler doğal mağaralara saklanmıştı. Bu mağaraların girişleri ise gizli tutulmuş, sadece belirli gökyüzü olaylarında veya sembollerin gösterdiği noktalarda görünür hale geliyordu. Bazı araştırmacılar, bu girişleri tespit etmek için eski belgeleri ve haritaları karşılaştırarak uzun yıllar boyunca arazi taraması yapmış. Ancak hiçbiri hazinenin tam yerini bulamamıştı. Haritanın bir kısmı günümüze ulaşsa da, bazı kısımlar kaybolmuş ya da kasıtlı olarak yok edilmişti. Bu yüzden hazineyi bulmak isteyenler, hem eski belgeleri hem de doğayı okuyabilmek zorundaydı. Bir diğer rivayet ise, bazı hazinelerin yalnızca belirli bir kişinin, yani padişahın seçtiği güvenilir adamın çözebileceği şekilde işaretlendiğini söylüyor. Yanlış ellerde harita hiçbir zaman çözülmüyordu ve hazine tamamen kaybolmaya devam ediyordu. Araştırmacılar, Osmanlı'nın farklı vilayetlerinde kazılar yaparken tuhaf taş yapılar, gizli odalar ve eski eşyalara rastladılar. Bu yapılar, haritanın gösterdiği sembollerle uyumlu konumlarda bulunuyordu. Ancak haritanın tüm parçaları bir araya gelmediği için, hiçbir araştırmacı hazineyi tamamen ortaya çıkaramadı. Bazı belgelerde, padişahın hazineleri sadece koruma amacıyla değil, aynı zamanda gelecekte bir krizi önlemek için de sakladığı yazıyor. Örneğin, savaş zamanında düşmanların ele geçirebileceği değerli eşyalar, haritalarda gizli konumlarda saklanıyordu. Bu nedenle, harita sadece bir hazine rehberi değil, aynı zamanda Osmanlı Devleti'nin güvenlik stratejisinin bir parçasıydı. Sakarya civarındaki küçük bir köyde yaşayan yaşlı bir adam, çocukluğunda gizemli bir harita görmüş ve sembolleri çözmeye çalışmıştı. Haritada işaretlenen noktalar, köyün çevresindeki dağlık alanlara denk geliyordu. Rivayete göre, harita üzerinde bazı taş semboller, yer altındaki gizli odaları ve mağaraları gösteriyordu. Köy halkı, yıllardır bu bölgelerde tuhaf olaylar gözlemlediğini anlatıyor. Gece vakti ormanda yürüyenler, bazı taşların belirli bir ışık açısında parladığını veya gölge oluşturduğunu fark etmiş. Bunlar, haritadaki sembollerin doğruluğunu kanıtlar nitelikteydi. Araştırmacılar ve tarih meraklıları, bu ipuçlarını kullanarak kazılar yapmaya başladılar. Mağaraların bazıları açığa çıkarıldı ve içlerinde Osmanlı dönemine ait eski eşyalar, bozulmamış mühürler ve parşömenler bulundu. Ancak ne yazık ki, hazinenin kendisi hiçbir zaman ortaya çıkmadı. Bazı belgeler, hazinenin bir kısmının doğal tuzaklarla korunduğunu gösteriyor. Örneğin, mağara girişlerine düşmanların girmesini engelleyen gizli çukurlar ve taş kapanlar yerleştirilmişti. Ayrıca, haritanın bazı noktaları sadece belirli bir astronomik olay gerçekleştiğinde okunabiliyordu.
Yani yanlış zamanda girilen bir mağara tamamen boş ve ulaşılmaz oluyordu. Rivayetler bir köyde daha dikkat çekici bir olayı anlatıyor. bin sekiz yüzlü yıllarda haritayı bulan bir grup kişi, işaretleri takip ederek gizli bir odaya ulaştı. Odayı açtıklarında içerisinde bazı altınlar ve değerli eşyalar vardı. Ama haritada işaretlenmiş asıl büyük hazine orada değildi. İnsanlar bu küçük başarı ile yetinmek zorunda kaldı ve büyük hazine hala saklı kaldı. Günümüze gelindiğinde modern teknolojiyle yapılan araştırmalar, haritanın bazı ipuçlarının doğru olabileceğini gösteriyor. Lidar taramaları ve jeofizik yöntemleriyle yapılan arazi taramaları, gizli yapılar ve mağaraları ortaya çıkardı. Ancak hala Osmanlı'nın sakladığı büyük hazineye ulaşabilen olmadı. Bazı tarihçiler, bu hazinenin sadece efsane olmadığını, hala bir yerde gizli şekilde durduğunu düşünüyor. Diğerleri ise, zamanla haritanın bazı parçalarının kaybolduğunu ve çözülmesinin artık imkansız olduğunu söylüyor. Ama bütün bu sırlar ve ipuçları, hikayeyi hem gerçek hem de efsane arasında gizemli bir noktada tutuyor. Günümüzde, Osmanlı'nın kayıp hazine haritası hala araştırmacıların ilgisini çekiyor. Modern teknoloji sayesinde bazı ipuçları doğrulanabiliyor. Lidar taramaları ve jeofizik yöntemleri, haritada işaretlenen bölgelerde gizli yapılar ve mağaraların varlığını ortaya çıkardı. Ancak büyük hazine hala bulunamadı. Araştırmalar, haritanın bazı kısımlarının eksik olduğunu ve zamanla yok edildiğini gösteriyor. Bazı tarihçiler, bu eksik parçaların hazinenin yerini çözebilmek için kritik öneme sahip olduğunu söylüyor. Eksik parçalar olmadan, harita tam olarak çözülemez ve hazine gizemini korur. Köylerde ve eski Osmanlı kasabalarında dolaşan rivayetler, hala tüyleri diken diken eden detaylar içeriyor. Gece yarısı görülen ışıklar, taşlarda beliren gölgeler, bazı belgelerde yazılı ipuçları. Tüm bu detaylar, haritanın hala gizemini koruduğunu ve belki de sadece doğru kişi tarafından çözülebileceğini düşündürtüyor. Bazı modern hazine avcıları, bu haritayı çözebilmek için yıllardır araştırmalar yapıyor. Antik belgeleri tarıyor, eski kasabaları geziyor ve mağaraları inceliyorlar. Fakat her giriş, yeni bir ipucu kadar yeni bir bilinmezlik de getiriyor. Hazineye ulaşmak hala kolay değil. Çünkü Osmanlı bu sırları sadece güvendiği kişiler için çözülür hale getirmişti. Sonuç olarak, Osmanlı'nın kayıp hazine haritası, hem gerçek hem efsane arasında bir gizem olarak duruyor. Tarih, belgeler ve köy rivayetleri bize sadece ipuçları sunuyor.
Ama büyük hazine hala gölgelerde saklanıyor. Kim bilir, belki de bir gün doğru kişi tüm sembolleri çözecek ve Osmanlı'nın binlerce yıllık sırlarını gün yüzüne çıkaracak. Ve işte bu yüzden, bu hazine hala araştırmacıları ve meraklıları büyülemeye devam ediyor. Sizce bu harita gerçekten var mı? Yoksa sadece bir Osmanlı efsanesi mi? Binlerce yıldır gölgelerde saklanan bu sır, belki de hala keşfedilmeyi bekliyor.